Kardeşlerim, bir ayar yapmamız gerekiyor bizim. Ne ayarı o? Kız çocuğu konusunda kendimize aslımızla yeniden buluşacak bir ayar yapmamız gerekiyor. Kız çocuğu sadece bir evlat değildir. Kız çocuğu bir cennet anahtarıdır. Dolayısıyla bu ümmet, ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanlık için çıkarılmış olan bu ümmet, bütün insanlığın sorunlarını omuzlamak zorunda olan bu ümmet, ancak ve ancak kadınlarının düzeyinde bir ümmet olabilir. Kız çocuklarımızın beynindeki İslam kadar İslam vardır sokaklarda. Kadınlarımızın anladığı kadar Kur'an anlaşılmış demektir. Selahaddin Eyyubi, Sultan Fatih diye konuşabilmek için onları doğuracak ana bulman gerekir. Anasız çocuk yok insanlıkta. Çöplükten gül bitirip koklamak da hayal. Önce çiçeğe uygun toprak gerekir ki çiçek beklentin olsun.